Günaydın. Bugün bizim dükkanımızın önü. Kahvelerimiz, sodalarımız. Serminciğim soda almış gelmiş bize. Aman da pek güzel olmuş. Buz gibiydi.
Kahveleri ben yaptım.
Kahveleri Gülay yaptı. <laughs> Ay, ellerine sağlık.
Ben hiçbir şey yapmadım. Oturuyorum sadece.
Sen her türlü destek.
Sohbetin yetiyor.
Hiç. Oturuyorum ne demek?
Çay yaparım öğle arasında.
Bütün videolarımda senin emeğin var. <laughs> Oturuyorum ne demek? Ay sen ne yapıyorsun gerçekten?
Kenarlarını kesiyorum.
Senin şu makinene hayranım. Bir gün senin makinene.
Gel bir gün misafirliğe. <laughs> Çekime gel.
Bu masa örtüsü de çeyizimden masa örtüsü. Bunlar bu arkadaşlarım için özel serdim.
Ah. Hazır değil, değil mi erişemesi?
Gülay hatırlıyor musun? 15 yaşımdaydım şunu işlerken. Hatırlıyorsun değil mi? Annem bunları nasıl işletirdi bize?
Evet, biraz da seni görelim ne işler yapıyorsun. <laughs>
Ben bu videoya etek hazırlıyorum ya. Onun belini yapıyorum şimdi. Motiflerini yapmıştım.
Bitti mi motifler?
Motifler bitti.
Hamarat Hanım.
Belini yapacağım. İnşallah hafta sonuna bunun videosunu paylaşırım.
Ay bir de senin yakından bakayım.
Sonrasında bana dikeceği elbisenin modelini planlayacak.
Örneğini göstersene Gülay abla.
Hadi bakalım.
Şimdi örneğimiz böyle. Biraz karışık bir örnek ama zevkle gidiyor.
Ama çok güzel.
Biz de müşterimizin siparişini hazırlıyoruz. Bu da İngiltere'ye gidecek.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Sermin eline kumaşı almış.
<laughs> Yapıyormuş gibi.
Şimdi bundan elbise
Elbise mi olacak?
istiyor. Hı hı. Bundan elbise yapacağız ona.
Ama nasıl bir şey yapacak onu bilmiyorum. Ona kendi karar verecek.
Dur bakalım. Planlarız. Biz bazen böyleyiz ama bazen de hep böyle dükkanın içinden dışarıya çıkamıyoruz tabii ki. Rukiye de ben de hep böyle makinelerin başındayız.
Bu sabah.
Bunlar çok kısa molalar bizim için.
<laughs>
Seviyoruz sizi.